Hayırlı yayınlar diliyorum. Bundan on yıl önce başıma bir büyü olayı geldi. İki evimde de ee, büyü yapıldı. Birinin bahçesinde muska bulduk gömülü. Birinde de merdivene sürmüşler. Ve büyü yüzünden eşimle tartışmalar oldu. Eşim çok ilgisizdi, sevgisizdi, sürekli değersizleştirme vardı. Ve biz tabii on yılın üstüne boşandık. Sonra o boşluk esnasında tekrar başıma bir büyü olayı geldi. Ve o büyüde de beynimle oynandı. on kere beynime bir frekans yedim. Çok şükür Allah'a sıkı sıkı tutundum. Tabii aşırı derecede vesveselendim. Vesvese yaptım. Elimde olmadan. Çünkü bir insanın beyniyle oynanması kadar kötü bir şey yok. Şimdi benim size sorum, bu vesveselerin vebali kime?
Evet hocam.
Efendim bir kere büyü yapmak, yaptırmak büyük günahların hem de başında geliyor. Sevgili Peygamberimiz yurdu yuvayı harap eden şu yedi şeyden sakının. Bir, Allah'a eş koşmak.
İki, büyü.
İki, büyü hemen. Yapmak, yaptırmak öyle ama gelin biz evimizde geçimsizlik başladı. Beyefendi ile hanımefendi arasında bir soğukluk meydana geldi. Ya bunu büyü, büyü yaptılar da ondan dolayı. Bugünlerde de kafam karışık. Bunlar beynimle bile oynuyorlar. Ya bırak bu kadar da böyle, böyle bu vesveseyi de bırakalım ya.
Vesvese.
Biz gelin saygımızı, sevgimizi yenileyelim ya. Aile ocağındaki saygıyı, sevgiyi biz yenileyelim. Bizim saygımız, sevgimiz eksildi. Faturayı büyüye yazıyoruz, büyücüye yazıyoruz. Ben ya diyelim ki büyü yapıldı, yaptırıyor biri. Yapa dursun ya, işi gücü yoksa yapsa, o günahı işleye dursun o. Ben sağlam bir kaleye sığınırım. Nere sağlam kale? İhlas-ı Şerif, Kul a'uzu bi rabbil felak, Kul a'uzu bi rabbin nas. Bunların üçüne muavvizat denilir. Allah'a sığındıran dualar. Ona sığınırım. Sağlam bir kaleye sığınmış olurum. Onlar dilediği kadar e, büyü yapsınlar, yaptırsınlar. E, evimde geçimsizlik oldu. Beynimde karışıklık oldu. Bu faturayı da hep büyüye, büyücüye yazmam. Ben, ben istikametimi düzelteyim. Ben namazıma, niyazıma bakayım. Ben saygıda, sevgide kusurum var. Onu düzelteyim. Onları düzeltmeden işin kolay yolu bu benim irademle değil ya, benim dışımda birileri büyü yapıyor. Yok öyle değil yani.
Peki.
Demek ki bunları vesvese haline getirmemek lazım.
Evet.
Siz hep söylersiniz, e, hani arı gelir ya hocam.
Ya tamam.
Arı gelince onu e, sakin dursak belki o arı kalmayacak bizimle beraber ama
Sakin durursak arı uçar, hayvan vızıldar gider. Ama ben çırpınırsam böyle, arı da kendini savunmaya başlar.
evet.
Bu sefer halbuki hiç sokmak hiç arı düşünmüyordu öyle bir şey. Ama ben kendimi böyle savunmak isteyince arı da kendini savunuyor yani.
İşte vesveseler de böyle.
Aynen vesvese, vesvese böyle yani.
Kurtulamayız. Peki. Ee, Konya'dan Cihanbeyli'den izliyorlarmış, selam ediyorlar. Hayırlı sabahlar, hayırlı günler. Aydın Didim'den izliyoruz diyorlar hocam, size selam ediyorlar. Van'dan takip ediyorlar. Van'a da selamlarımızı yollayalım. Kahramanmaraş izliyor. Kahvaltı sofrasındayız her hafta olduğu gibi bu haftada sizinleyiz. Hocamıza selamlarımızı iletin demişler.
Aleyhisselam efendim.
Ee, Adana'dan izliyorlar. Adana'ya selamlar. Bir başka video soru var. İzleyelim, görelim.
Selamünaleyküm hocam, hayırlı günler. Annem bu havluyu banyoya asıyor.
Aleykümselam.
Biz de bu havluda yüzümüzü ve elimizi kuruluyoruz. Ee, bu havluyu banyoda kullanmak günah mıdır?
Buyurun hocam.
Efendim e, tabii Veysel Karani ismine bile bizim saygımız vardır. E, böyle şeyleri de banyoda kullanmamalıyız ya.
Evet.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.